Arkadaşlar merhaba. Kalekim'in finansal sonuçları ile ilgili bir haber paylaşıldı. Bu haberi bu videoda sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Haber şöyle. Kalekim'in yıllık net karı yüzde yüz elli sekiz buçuk artmış arkadaşlar. Türkiye yapı kimyasalları sektörünün öncü markası KLKIM iki bin yirmi bir yılı finansal sonuçlarını açıkladı. Küresel pazarlarda pandemi kaynaklı yaşanan sıkıntılara rağmen başarılı bir performans ortaya koyan KLKIM yılı hedeflerinin üstünde bir başarıyla tamamladı. iki bin yirmi yılında yaklaşık seksen üç milyon T L olan net karını iki bin yirmi bir yılında yüzde yüz elli sekiz buçuk oranında artıran KLKIM toplam iki yüz on üç nokta iki milyon T L'lik net kâra ulaşmış arkadaşlar. Yani seksen üç milyonluk net kar iki yüz on üç nokta iki milyon olmuş arkadaşlar. Yurt içi satışlarını bir önceki yıla göre yüzde kırk üç nokta sekiz, yurt dışı satışlarını da yüzde yetmiş sekiz oranında artıran KLKIM böylece hem iç pazarda hem de dış pazarda önemli bir satış başarısına imza atmış. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi yılında yaklaşık seksen dört milyon T L olan net karını iki bin yirmi bir yılında yüzde yüz elli sekiz buçuk oranda artıran KLKIM toplamda iki yüz on üç nokta iki milyon T L'lik net kâra ulaşmış. Bu zorlu süreçte yurt içi satışlarının yanı sıra yurt dışı satışlarını da artırmaya başaran KLKIM böylece iki bin yirmi yılının ardından iki bin yirmi bir yılında da istikrarlı büyümesini sürdürmüş. iki bin yirmi bir yılını hedeflerimizin üstünde bir başarıyla kapattık diye bir açıklama var. Şimdi KLKIM Genel Müdürü Timur Karaoğlu şunları söylemiş. KLKIM olarak küresel ekonomide gelişmelere karşı ilk günden itibaren hızlı bir şekilde aksiyon aldık. Sürecin ortaya çıkartabileceği olağanüstü gelişmeleri önceden öngörerek bu doğrultuda ham madde tedariğinden üretim sürecine kadar olası bir üretim sürecine kadar olası tüm senaryolara karşı hızlı ve alternatif çözümler geliştirdik. Yeri ve zamanı geldikçe de bunları devreye alarak süreci sorunsuz yürütmeye çalıştık. iki bin yirmi bir yılında her çeyrek finansal başarımızı bir adım daha ileri taşıdık. Yıl sonu itibariyle ulaştığımız rakamlarla da bunu adeta taçlandırdık. Yurt içi satışlarımızı yüzde kırk üç nokta sekiz, yurt dışı satışlarımızı da yüzde yetmiş sekiz oranında artırarak hem yerelde hem de globalde önemli bir başarıya imza attık. Yurt dışında satışlarımızı en çok artırdığımız ülkeler ise Irak ve Fransa olmuş. Yakaladığımız bu başarıyı iki bin yirmi iki yılında da yine aynı şekilde devam ettirmeyi hedefliyoruz. Bunun için de yurt içinde ve yurt dışında yatırım ve yeni işbirlikleri noktasında önemli adımlar atıyoruz. Bunlardan özellikle Kuzey Afrika pazarının yanı sıra Akdeniz'deki stratejik konumu nedeniyle önemli gördüğümüz Cezayir'deki Sarlha Building ile olan ortaklığımızın devlet kredi desteği onaylanmış durumda. Ayrıca yurt dışı yatırımlarımıza destek amacıyla Mardin'deki fabrikamıza yirmi üç milyon T L'lik ek hat yatırımı gerçekleştirdik. iki bin yirmi bir yılında attığımız bir diğer önemli adım ise sektöre kazandırdığımız yeni markamız Visuella oldu. Değişen pazar ihtiyaçları doğrultusunda geliştirilip Eylül ayında da lansmanını yaptığımız Visuella ile dekoratif kaplama sektörüne önemli bir yenilik getirdik. iki bin yirmi iki yılında da yatırımla başladık. Yönetim kurulumuz sektörün önemli şirketlerinden Lykesor Kimya A Ş'nin toplam paylarının hisse devrinin gerçekleşeceği kapanış tarihinde sözleşmede kararlaştırılan esaslara göre fiyat düzeltmesi söz konusu olmak kaydıyla yüzde yetmiş beşinin yüz yirmi beş milyon T L karşılığında satın alınmasına karar verdi. Şirketin ürün gamında beton ve çimento kimyasallarından bunların üretiminde kullanılan ham maddelere, mimari beton ürünlerinden beton kür ve koruyucu malzemelerine, beton su geçirimsizlik katkılarından mineral öğütme kolaylaştırıcılarına, betonda kullanılan mak-, makrosentetik mikrodan çelik liflere kadar birçok ürün bulunuyor. Bu yatırımla ürün gamımızı, üretim ve etki alanımızı genişletmeyi hedefliyoruz. Önümüzdeki süreçte de yine bize güç katacak yeni yatırımlara devam etmeyi planlıyoruz diye belirtilmiş arkadaşlar. Kalekim'le ilgili Foreks Haber Merkezi'nin bu haberini sizlere aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Yıllık net karında çok ciddi bir artış var. Yatırımları güzel. Bundan sonra da iyi yerlere, daha da iyi yerlere gelecektir arkadaşlar. Kalekim'le ilgili bu videoda size aktaracaklarım bunlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.